Alo.
Halim kardeş ya şu bizim eczanenin numarası kaçtı?
Ne oldu ablacığım, hayırdır?
Ya Saime yengenin tansiyonu biraz uçuyor da. Ya sen bir zahmet bir arasan da bir gelse ha?
Kızım, oğlanın yüreğini kaldırma, iyiyim, bir şeyim yok.
Allah'ım yarabbim.
Eczacı mı? Eczacı değil de Gulendam ablacığım, şimdi onun bir uzmanı lazım. Ben uzmanını getireyim, dur.
Niye? Ameliyat mı edecek?
Tamam hadi sen kapat kapıyı. Hadi yok. Tamam sen kapat kapat, ben geliyorum sonra konuşuruz, tamam hadi. Ben bir şey yapayım. İnes ha bak.
Halim, hayırdır?
Ablam anam rahatsızlandı da.
Aa ne oldu?
Ya tansiyonu fırladı dediler de. Feride bir baksan.
Ha Feride hadi git bir kontrol et hadi.
Ablam istemiyorsun, önemli değil.
Yok, onun alakası yok yani.
Feride.
Tamam çantamı alıp geleyim.
Ha peki sağ olasın.
Geçmiş olsun Halim.
Sağ olasın Seyhancığım, sağ ol. Hadi siz içeri girin, çok üşüdünüz.
Yok yok.
Hadi görüşürüz.
Hadi Feride haber ver.
Tamam veririm. Niye buz kattı şimdi Halim'e?
Vallahi ben de anlamadım gülüm ama bunların arasında kesin bir tatsızlık oldu yani.
Ay hadi abla dondun hadi. Nesi var Saime teyzemin?
Ya vallahi iyi değil ha.
Ambulans çağıralım o zaman.
Yok yok, gerek yok. Sen bak yeter yani. Aziz abi ne diyor?
Hiç öyle akşam babamın elini öpmeye geleceklermiş de.
Yani ile.
Ha. Saime teyzem küçük bir oynama var ama maşallah iyisin, önemli bir şey yok.
Ben dedim kızım, boşu boşuna ortalığı ayağa kaldırdılar.
Ya hiç bana bakma vallahi Saime yenge. Ben senin oğluna eczacı getir dedim. O da ille de tutup Feride'yi getirdi artık. Göreceğimi geldi nedir?
Ya abla tamam tamam.
Yalan mı Halim kardeş? İlle de tutup Feride'yi getirdin işte.
Neyse geçmiş olsun Saime teyzem.
Feride'cim kusura kalma artık sen buna alıştın.
Yok canım, ne demek Halim?
Tabii canım, bu vesileyle de görüşmüş oluruz.
Ya sus tamam yeter artık ya. Allah Allah.
Gülendam.
Endam.